H5P'de yeni içerikleri kendimiz ekleyebileceğimiz gibi daha önceden hazırlamış olduğumuz içerikleri veya başkasının hazırlamış olduğu içerikleri de kendi içeriklerimizin içerisine ekleyebiliriz. Bunun için öncelikle yeni ekle'yi tıklıyoruz. Evet, gelen pencereden yükle içerik oluşturu değil, yükleyi seçiyoruz. Dosya yükle düğmesine tıkladıktan sonra gelen pencereden dosyamızı seçiyoruz. Evet, kullan dedik. Dosyamızı geldi. Şu anda kullan diyoruz ve içeriğimiz gördüğünüz gibi buraya yüklendi. Herhangi bir değişiklik yapacaksak değişikliğimizi yapıyoruz ve oluştur düğmesine tıkladığımızda gördüğünüz gibi bir başkasının hazırlamış olduğu içeriği kendi dosyamıza aktarmış olduk. Evet, düzenle menüsüne tıklayarak buradan gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra güncelleye tıklayabilir ve içeriğimizde gördüğünüz gibi buradan görüntüleyebiliriz. Düzenle kısmında daha önce de söylediğimiz gibi bu tür içeriklerde başkasına ait içeriği kullanıyorsak kullanım şartlarını çok dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden buradaki düğmelerde gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra mesela biz bu içeriğimizde başkasına ait bir resim kullandığımız için telif düğmesinin görülmesi gerekiyor. Bu içeriği aldığımız yer kendisinin de başka şekilde aynı şekilde paylaşılmasını istediği için içeriğin mutlaka indirilebilir şekilde olması gerektiğini işaretliyoruz. Etiketleme üzerinde çok sık durmuştuk. Burada tekrar yeniden hatırlatıyoruz. Etiketlememizi yaptıktan sonra güncelle tuşuna bastığımızda dosyamızla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmış oluyoruz.